Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de Mescid-i Nebevi'yi inşa ettikten sonra hutbelerini ve vaazlarını hurma kütüğüne yaslanarak yapıyordu. Sahabeler Peygamber Efendimizin rahat etmesi ve hutbelerini daha kolay yapabilmesi için ona bir minber yapmayı önerdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi kabul etti ve sahabeler ona bir minber yaptılar. Minber tamamlandıktan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbelerini yeni minber üzerinde yapmaya başladı. Ancak eski hurma kütüğü Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin oradan ayrılmasından dolayı inlemeye ve ağlamaya başladı. Bu ağlama sesi mescitte bulunan sahabeler tarafından duyuldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma kütüğünün yanına gitti ve onu teskin etti ve kütük sakinleşti.